Bursaspor T V ekranlarında nostalji kuşağıyla tarih koridorlarında gezmeye devam ediyoruz. Bursaspor'un geçmişinde Bursaspor taraftarının keyifle izlediği maçlar bir kez daha Bursaspor T V ekranlarında.
Yalçın, Gabriel, araya Rıza giriyor. Feyyaz ve Turan hareketleniyor. Daha sonra Metin pozisyonu alıyor ve topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş'ta sevinç, hakem Ülkü Tırpancı önce gol kararı veriyor. Bursasporlu futbolcular faul gerekçesiyle itiraz ediyorlar. Ve hakem Ülkü Tırpancı yardımcısına yaklaşıyor. Beşiktaş tribünlerinde sevinç ve bir süre sonra hakem Tırpancı kararını değiştiriyor. Bursaspor lehine bu pozisyonun ardından bir serbest atış kararı veriyor. Karşılaşma serbest atışla tekrar başlıyor. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Feyyaz. Nitu son anda kale çizgisinden çeviriyor topu. Ersel, Ali Nail, Ersel ceza sahasında. Vedat müsait pozisyon, top dışarıda. Mehmet, Zeyer. Top yan ağlarda. Feyyaz'a yapılan hareket faul. Nitu dikkatli. Topun başında Zeyer. Orta ceza alanına Feyyaz bu pozisyondan yararlanamıyor. Metin. Karşısında Turan. Orta. Feyyaz ve Nitu. Ali Nail kullandı köşe atışını. Hakan. Bako. Mehmet. Son anda yine Nitu. Karşılaşmada ikinci yarı. Gökhan. Feyyaz. Ali Nail. Feyzullah. Bako. Artık son dakikalar. Gelişen bir Bursaspor kontratağı. Ersel. Yanında Vedat ve Ali Nail. Kendisi gidiyor ve vuruyor Bako. Gökhan. Rıza. Defans bu tehlikeyi de uzaklaştırıyor Vedat. Karşılaşmanın skoru Beşiktaş sıfır, Bursaspor sıfır. Beşiktaş ligdeki beşinci beraberliğini Bursaspor karşısında alıyor.
Çok süratli başlıyor maça Bursaspor. Vuruşu yapan Gabriel Müller önlüyor tehlikeyi.
Feyzullah. Gabriel. Top direkten geri geliyor. Ali Nail'in vuruşunda direkten geri gelen top. Durum sıfır sıfır. Bursaspor'un atakları arka arkaya geliyor. Feyzullah ceza sahası içinde ve top ağlarda gol. Bursaspor bir, Sarıyer sıfır. Maçta onuncu dakika gol Feyzullah. Bursaspor Sarıyer karşısında bir sıfır öne geçiyor. Hakan'ın pası. Gabriel. Kaleci Müller ve Sarıyer savunması. Sarıyer atakta. Adnan kaybediyor topu. Vedat. Ceza sahası içinde Vedat. Açısı dar, ortaya çıkartıyor. Feyzullah çok sert vuruyor. Bursaspor Sarıyer karşısında iki sıfır önde. Karşılaşmanın yirmi altıncı dakikası. Golü Vedat hazırlıyor, Feyzullah atıyor. Bursaspor iki, Sarıyer sıfır. Ve üçüncü gol. otuz ikinci dakikada Hakan'ın attığı golle Bursaspor Sarıyer karşısında üç sıfır öne geçiyor. Bursalı futbol severler otuz iki dakika içinde üç gol görüyor. Bursaspor üç, Sarıyer sıfır. Yine Bursaspor atakta. Feyzullah ceza sahası içinde. Vedat ve bu golü kaçırıyor Bursaspor takımı. Soner. Sarıyer'in hata sürüyor. Erdi'nin vuruşu, top dışarıda. İlk kırk beş dakikayı Bursaspor Sarıyer karşısında üç sıfır önde kapatıyor. Maçın ikinci yarısı Sarıyer takımı atakta. Out. Adnan verdi pasını. Sercan mecbur bırakıyor. Adnan savunma tehlikeyi kornerle önlüyor. Sercan, kaleci Nitu, Ali Nail. Bursaspor'un presi var. Atak sürüyor. Ve dördüncü gol. Fethi, dakika seksen dokuz. Bursaspor dört, Sarıyer sıfır. Fethi'nin attığı gol tekrar görüntüde.
Sarıyer takımında Soner'in kırmızı kart gördüğü mücadelede Bursaspor Sarıyer karşısında dört sıfır galip geliyor.
Sert vuruş, ceza sahasında Vedat. Pozisyon arıyor Hakan ve top ağlarda. Dakika yirmi bir, Bursaspor deplasmanda bir sıfır öne geçiyor Hakan'ın attığı golle. Ali'ye çarpan top Hakan'ı pozisyona sokuyor. Hakan da pozisyonu iyi değerlendiriyor ve Bursaspor deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Vedat ceza sahasına sokuluyor Gabriel'in pasıyla. Ali Nail ve mükemmel gol. Dakika elli iki, Bursaspor iki sıfır öne geçiyor. Bu güzel golü tekrar izliyoruz. Büyük Metin, Cafer, Büyük Adnan müdahale ediyor, atak devam ediyor. Büyük Metin, Özcan sıfırdan çıkarıyor. İkinci yarıda oyuna giren Uğur durumu iki bir yapıyor. Dakika altmış beş, işte Özcan'ın pası, Uğur'un kafa vuruşu. Gençler Birliği bir, Bursaspor iki. Özcan, Cafer ceza sahasında, Nitu ve bu hareketten sonra hakem penaltı noktasını gösteriyor. Abdurrahman Arıcı'nın kararı penaltı. İşte penaltı pozisyonu bir kez daha ekranlarda. Cafer hareketleniyor. Nitu'nun yaptığı faul. Yer ceza sahası, karar penaltı, topun başında Kaptan Avni. Dakika altmış dokuz ve maçta eşitlik sağlanıyor. iki iki. Kaptan Yalçın, Gabriel, Tunahan ceza alanında ve Bursaspor'un üstünlük sayısı. Büyük bir çekişme içinde geçen karşılaşmada seksen yedinci dakikada Bursaspor yeniden üstünlüğü sağlıyor. Tunahan Gençler Birliği defansının arkasına sıyrılıyor ve Ramazan'ın sağından topu altına gönderiyor.
Kocaeli tribünlerinde büyük sevinç var. Altı tur geçmişler. Aralarında Fenerbahçe ve Gençler Birliği de var. İşte beşinci dakika Kocaeli Spor hata. Bülent'in ortası. Yaşar buluşuyor topla. Kaleciyi aşırıyor. Son anda, son anda Gabriel çizgiden çıkarıyor.
Bu Kocaeli Spor için şanssız bir dakika. Şimdi on ikinci dakikaya giriyoruz. Bursaspor kontra atağı, Ümit sağa uzatıyor. Ali Nail düzeltiyor ve kalecinin yanından Bursaspor'u bir sıfır öne geçiren golü atıyor. Bursasporlu futbolcular sevinç içinde. Ee, Bursa'dan gelen üç dört bin seyircisinin karşısında sevinç gösterileri yapıyorlar. İşte golü ağır çekimde bir kez daha izliyoruz. Ve bu gol Bursaspor'u Kocaeli'de bir sıfır öne geçiriyor. otuz ikinci dakika Feyzullah'ın frikiyi Yaşar çıkarıyor. Vedat'ın müthiş şutu direği sıyırarak üstten avuta gidiyor. Ve ilk yarı bir sıfır Bursaspor'un galibiyetiyle sona eriyor. İkinci yarı Kocaeli baskısı var. kırk sekizinci dakikadayız. Veli yükleniyor. Ortası Ümit'in koluna çarpıyor. Hakem devam diyor. Kocaeli Sporların penaltı itirazları var. Hemen bir dakika sonra Saffet vurmakta gecikiyor. Ve topu Bursaspor savunması dışarı atıyor. altmış dördüncü dakika. Melih'in kafası Nitu'da kalıyor. Bu kez Bursaspor atağı. Sağdan orta, sonuç getirmiyor. altmış sekizinci dakikada bir kez daha Saffet'in kafası yine Nitu'da. Son dakikadayız. Kocaeli Spor'un baskısı var. Osman'ın çok müsait pozisyonunda kontrol edemiyor. Bu arada hakem kendisiyle tartışan Erol'u kırmızı kartla oyun dışında bırakıyor ve deplasmanda bir sıfır kazanan Bursaspor finalist oluyor.